Şimdi H D P'nin kapatma davası çok ilginç bir süreç. Şöyle ilginç bir süreç. Ee, örneği bu kadar uzun süren bir kapatma davasının sonuçlanmaması örneği yok. Yani e, olumlu veya olumsuz, kapatma veya devam yönünde bir kararın çıkması noktasında işte geçmişte iki tane e, örnek var. E, işte Fazilet Partisi'nin kapatılma davası, kapatma davasına bakıyoruz. E, ondan sonra e, AK Parti kapatma davasına bakıyoruz. Geçmişteki örnekler olmasa e, açısından e, yani doğru veya yanlışlığından ayrı bir şey olarak söylüyoruz e, ki e, süreci değerlendirmek açısından dört ila sekiz ay içinde karar verilmiş.
Ha, süreci değerlendirmek, anlamak anlamında öyle değil mi?
Yani e, bakıldığı zaman AK Parti kapatılmamış. <clears throat> E, ondan sonra e, ve e, süreç nihayete erdirilmiş kısa bir süre içinde. Ama Anayasa Mahkemesi H D P konusunda yaklaşık iki buçuk yıldır ortada bir şey bıraktı. Yani sürüncemede bıraktı süreci. Şimdi H D P olayı neden önemli? İşte sizin söylediğiniz mesele. H D P Türkiye'de milli güvenlik açısından büyük bir tehdit. Neden? Bir siyasi parti mi? Değil. Biz siyasi partilerin kapatılmasına karşıyız. Düşünceleri dolayısıyla. Ee, bir fikir açıkladıkları için hiçbir siyasi partinin kapatılması taraftarı değiliz. Ee, elbette ki devletler e, anayasa üzerinden, hukuk üzerinden kendisini e, devletler kendi hem bütünlüğü için hem de milletinin güvenliği için elbette ki hukuk içinde savunma reflekslerini de geliştirir. Şimdi e, bu nedenle biz elbette ki siyasi partilerin kapatılmasına karşıyız. Siyasi partilerin içinde suç işleyen varsa onların cezalandırılması taraftarıyız ama H D P'de bir siyasi partiden çok e, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın da kapatma davası o dosyada e, sunduğu belgelerden e, yola çıkarak ek olarak da bizim de gazeteci olarak yıllardır takip ediyoruz. E, H D P'nin terör örgütüyle iltisakına yönelik çok sayıda bilgiye e, bilgi nedeniyle H D P bir siyasi partiden çok bir terör organizasyonunun e, siyasi ayağını oluşturuyor. O nedenle bir siyasi parti olarak görmek mümkün olmuyor H D P'yi. E şimdi Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da bu çerçevede hareket ediyor. Yani şu anlamda hani az önce dedik ya siyasi partiler değil, içinde suç işleyen varsa cezalandırılsın. Ama H D P'ye baktığımızda içinde o organizasyonun, terör organizasyonunun görevlilerini görüyoruz. Onunla bağlantılı ya vekil adaylarını, belediye başkan adaylarını bile terörizmin, terör örgütünün elebaşlarının belirlediği bir organizasyon. Eylemlerde varlar, terör eylemlerine destek veriyorlar.
Doğrudan Kandil'den verilen talimatların uygulandığı bir tırnak içinde parti.
Doğrudan işin içindeler, doğrudan Kandil'den talimat alıyorlar. Aynen terörist elebaşlarından aldıkları talimatla hareket ediyorlar falan.
E şimdi doğal olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Türkiye Cumhuriyeti'nin e, hukukunu da koruyan, bu sadece devletin değil, milletin de hukukunu koruyan. Çünkü bu terör milleti de vuruyor. Güneydoğu'daki Kürt kökenli üç günlük, beş günlük bebeği de vuruyor. Kadını da vuruyor, erkeği de vuruyor. Oradaki koruculuğumuzu da vuruyor. Kürt kökenli güvenlik güçlerimizi vuruyor. Öğretmenlerimizi vuruyor. Hepimizi vuruyor. Dolaylı yoldan ekonomiyi vuruyor, siyaseti vuruyor, sosyolojiyi vuruyor. Bir terör organizasyonundan bahsediyoruz. Şimdi H D P de hepsinin içinde. Şimdi burada doğal olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığımız kapatma davası için başvuru yapıyor. Gerekli bilgileri de şey yapıyor. Ama iki buçuk senedir Anayasa Mahkemesi ilginç bir şekilde bu kararı, mutlaka içinde süreci hızlandırmak isteyenler vardır. Şimdi bütün üyelerden bahsetmiyorum. Ama bu sürecin bu kadar sürüncemede kalmasının bir nedeni var. Ne? Siyasi sahiplerin beklentisi mi? Bir siyasi beklenti miydi? Yani işte seçimler öncesinde şunu söylüyorduk. Acaba seçim sonuçlarını mı bekliyorlar? Seçime göre mi? Yani Türkiye'nin hukukunu seçim sonuçlarına göre mi belirleyecekler, savunacaklar?
Şimdi o noktada Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da diyor ki on dört Mayıs'taki seçimlere zaten katılmadılar.
Tam o noktaya söyleyeceğim.
Bundan dolayı zaten hazine yardımı almasınlar, gereği bu diye bir talebi var.
Aynen öyle. Aynen öyle. Zaten hatırlarsanız ilk bloke kararındaki başvuruda da e, geçici bir tedbir anlamında.
Geçici bir bloke.
Yani dava sonuçlanana kadar geçici.
Evet, evet,
Yani şunu söylemişti e, başvuruda Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı. Hiç değilse e, dava sonuçlanana kadar olumsuz eğer kapatılmazsa yine alır zaten o hazine yardımını.
evet.
Geçici tedbir. İlk başta kondu, sonra geri kaldırıldı. E, H D P işte e, başvuruda söylendiği gibi, belirtildiği gibi e, kaldırılması nedeni ne? Hazine yardımı da bu arada seçim yılında çok daha yüklü miktarda verilir.
Tabii.
Neden? O siyasi partilerin seçim sürecine hazırlığı için e, harcanması noktasında. E, şimdi H D P seçime de katılmadı. Ha denecek ki e, Yeşil Sol Parti'den girdiler. Hayır, bir kurumsal kimliğe bakar. Devlet şuna bakmaz ki, hukuk şuna bakmaz ki. Ya işte tamam sen şuradan katılmadın da ama şuradan girdin. Hadi H D P yerine sayın mı diyecek hukuk?
O da legal bir durum değil bakıldığında.
Değil. Şimdi haklı olarak Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da diyor ki ya arkadaş diyor bu adamlar seçime girmedi.
Gereğinin yapılması için talepte bulunuyor.
Gereği yapılsın. Burada da garip bir şekilde bir geri dönüş, yani ee, kabul etmeme var.
Peki bunun nedeni ne olabilir Sayın Bozkurt?
Ya maalesef
Hem bu hazine yardımı bağlamında, <coughs> diğer yandan bizim iki buçuk yıldan beri takip edip programlara gündem maddesi haline de getirip zaman zaman konuştuğumuz kapatılma davasına ilişkin o sürüncemenin ana nedeni nedir? Ne olabilir?
vallahi açık söyleyeyim, yani insanların kafasında şu soru işareti beliriyorsa e, bizlerde de aynısı beliriyor, onu söyleyeyim. Acaba az önce söylediğim gibi bir siyasi nedenlerden dolayı mı? Yani E, bunda da hukuken oturursunuz, anayasaya uygunluğu noktasında kararınızı verirsiniz. Yani siyasi bir beklenti mi? Nasıl bir beklenti? Yani H D P'den bir şey bekleme anlamında söylemiyorum. Süreç noktasında bir beklenti mi? Birilerinin müdahalesi mi var? Yani e, bir dönem çok tartışılan işler de yaptı e, Anayasa Mahkemesi. E, tabii ki bizim burada Anayasa Mahkemesi'ne hukuken, anayasal boyutta e, bir şey söylemek, o değerli üyelere bir şey söylemek haddimiz değil. Kimse bunu söylemiyor zaten. Ama yani hani bir laf var ya, göz var nizam var. E, ortada her şey belgeli. Terörle çok içli dışlı. Bugün Diyarbakır anneleri neden eylem yapıyor H D P binasının önünde, H D P başkanlıklarının önünde? Diyarbakır anneleri diyoruz ama Muş'ta eylem yapan var, başka yerde eylem var. İlk Diyarbakır'da başladığı için Diyarbakır anneleri.
Pek çok ilden Diyarbakır'a giden aileler, eyleme katılan aileler var.
Tabii başka illerden gidenler falan var.
Gidenler var.
Niye eylem yapıyorlar? Çünkü H D P başkanlıkları, il ilçe başkanlıkları terör örgütüne militan devşirmek için Güneydoğu'daki o ailelerin çocuklarını resmen kandırıp dağa gönderiyor. Bunun organizasyonunu yapıyor. İsim isim aileler veriyor. E niye bunu yapıyor? E devletin, e, o aileler geçmişte susuyorlardı ama devletin aynı zamanda bilgileri vardı. E bizlerin bilgileri, ben Hendek Barikat terörü sürecini çok yakından takip ettim. E birçok takip eden, gerek buradan takip eden, gerekse de oradan takip eden meslektaşlarımız da gerekli bilgileri aktarmıştı. Yani H D P'nin e, belediye başkanlıklarının o teröristlere nasıl destek verdiği de ayan beyan ortadaydı.
Ortada.
Bir ve bunun arkasında duruyorlardı. Şimdi ne diyoruz? Tekrar o başa döneyim. Suçlu üç beş kişi ise elbette ki parti bir parti cezalandırılmasın. E, o ki suçlular cezalandırılmasın. Ama burada hangisini ayırt edeceğiz? Yani bakıldığı zaman o partinin etkili isimleri bu işe, bu organizasyona destek veriyor. Terör örgütünden aldıkları talimatla hareket ediyorlar. Yani terör örgütü diyor ki şu konuda eylem yapın diyor. Bir bakıyoruz H D P'de o konuda eylemler başlıyor. Yani doğrudan terör örgütünün talimatıyla kadro belirleyen, vekil adayı belirleyen, belediye başkan adayı belirleyen, politika belirleyen bir yapıdan bahsediyoruz. E şimdi ortada her şey ayan beyan ortada. E buna rağmen bir halen bu konuda bir durgunluk varsa, halen bu karar verilmemişse, üstüne bir de bloke konması yönündeki talepler reddediliyorsa insanın kafasına hakikaten olumsuz düşünceler geliyor yani.
Hı hı. Şimdi yarın M H P'nin grup toplantısı var. M H P lideri Devlet Bahçeli geride bıraktığımız aylarda Anayasa Mahkemesi'ne bu konu başlığı özelinde çok sert tepkilerini her zaman dile getirdi.
Muhtemelen Sayın Bahçeli
Hatta Anayasa Mahkemesi kapatılmalı H D P'yi kapatmıyorsa diye bile tepkisini ortaya koyan o ifadeleri aktarmıştı. Acaba yarınki değerlendirmeleri, tespitleri neler olacak onu merak ediyoruz.
ki Sayın Bahçeli'nin e, iki bin yirmi bir yılında açıkladığı e, o M H P'nin Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında yüz maddelik anayasa e, önerilerinde Anayasa Mahkemesi ile ilgili de ciddi e, bir tasarruf da vardı yani.
Evet, görünen o ki çünkü burada verilmiş bağımsız bir karar yok gibi görünüyor. Diyarbakır anneleri aktarmış olduğunuz en kilit, canımızı acıtan örneklerden bir tanesiydi.
Tabii.
Öte yandan
Yani işte bizim mesela Süper Haber'de ortaya çıkardığımız olay da hı hı. ki birçok isim var biliyorsunuz, o Semra Güzel olayı. Yani e, terör örgütüyle çok içli dışlı o organizasyon içinde, hiyerarşik bağ içinde bulunduğu yönünde ciddi bulgular olan kişiler vekil yapılıyor yani. Diyarbakır anneleri.
Tabii pek çok, bunun pek çok somut örneği var. Onun dışında daha yeni bir süreci atlattık diye örneklendirmekte fayda görüyorum. Bu seçim döneminde de H D P'nin yuvarlak masayla doğrudan Kılıçdaroğlu ve C H P ile işbirliği yapıp sözde o miting meydanlarında terör örgütü elebaşlarına vermiş oldukları özgürlük vaatleri var. Her biri ayan beyan ortada ifade ettiğiniz gibi, ancak H D P'nin bu skandal kararlarının perde arkasında neler var? İşte bizler de haberci olarak bunları elbette ki detaylı bir şekilde değerlendirmeye devam ediyoruz. Bakalım.